Ne o elindeki?
E, pipet.
Pipet. Ne içeceksin sen?
E, kefe.
Kefir mi? Hangi kefir? Bakayım hangi kefir, hangi kefir?
E, çilekli olan.
Çilekli.
Bak soru yazı.
Wow.
Ben de çileği çok severim.
He, çal. Evet, çalkaladın mı onu?
Gerçek. Evet.
Heh, oldu.
Sen çalkala.
Ben çalkaladım. Pars da şimdi içiyor. Güzel mi? Tadı nasıl?
Evet. Çilekli.
Güzel mi?
Evet.
Oo, süper. Sen bundan çok içiyorsun galiba. Çok mu seviyorsun acaba?
Evet, ondan çok içim.
Sana bundan alalım o zaman, değil mi? Birkaç tane daha alalım.
Hepsini al.
Hepsini mi? Markete gidelim, hepsini alalım mı?
Evet.
Tamam. Ya yarın gidelim, başka alalım.
Başka çiçekler.
Çilekli mi alalım yine?
Hayır, şeyli alalım bak.
Ne, neyli?
Yeşilli.
Yeş yeşil alalım.
Yeşil alalım bunu. Yeşil vardı markette, ben gördüm.
Bakalım yeşil varsa yeşil alırız.
Yeşil var zaten.
Bu, bu ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı, bu çilekli o zaman.
Evet.
Çilekli de alalım mı biraz?
Hayır, yeşil alalım.
Yeşil alalım. Ama sen çilekliyi seviyordun hani. Ya biraz çilek olsun, biraz yeşil mi olsun?
Evet.
Tamam. Bitirdin mi?
Hayır.
Daha var mı?
Var, evet.
Tamam ama biraz yavaş iç, tamam mı? O- onlar biraz soğuk oluyor babacığım. Daha yavaş içersen daha iyi olur. Hasta olmazsın. O pipet sanki metal. Metal değil mi o? Me- metal pipet. Evet. Güzel mi?
Şu metal vursam çünkü sesler çıkar.
Hı hı. Evet.